Merhaba arkadaşlar, bir LeGaming videosuna daha sizlerleyim. Ben Oğuzhan, bildiğiniz üzere. Evet, şu an yarın çekerim dediğim videoya devam etmeye karar verdim. Ama bunu o videodan sonra koyacağım. Çünkü ben manyağım. Evet. Bu ne lan? Anladık. Bastır. Hadi. 5 tane checkpoint reach etmem lazım ya. Ha, bir de trafikte diyorsun yani. Zorlarım diyorsun yani. Biz bu şeritten akarız o zaman. Aha, checkpoint gözüktü. Öyle mi? Ben şahsen daha tamam. Vay, uçak geçiyor. Ama nasıl bir uçaksa ilkokulda çizdiğim uçaklara benziyor. Dik geçiyoruz. Neyse. Bu şerit rahat ya. Az siktir. Buralara geldik lan. Neyse, güzel. Bu şerit rahat deyip de o şeritte çarpmam ya. Tır şeridinden giderim biraz daha. Tır gibi arabam var şu an. Hop. O Türkiye'deki tırlar için yani. İnşallah bu seri tutarsınız. İnşallah yani tutulur bu seri de. Video gelmeye devam eder. Çünkü bir yerden sonra canım sıkılırsa bırakabilirim. Ama destek gelirse bırakmayı düşünmüyorum. Belki bazı yerlerde konuşmamı kesip videoda koyabilirim. Şey koyabilirim. Ya siktir. Müzik de koyabilirim bazı yerlere. Hoş olur yani arkadan böyle küçük müzikler çalarken. Siz de benim oynayışımı izlersiniz. Kötü mü olur? Neyse ileride ben yapacağım bir şeyler size, tamam.
Ya üf, siktir. Bas bas. Bitti mi lan? Bu kadar mıydı Allah belanı? Tamam devam. Devam böyle devam. Hadi bakalım. Bu videoyu en az 15 dakika yapmayı düşünüyorum. Çünkü. Of. O 3 level olduk. Şimdiden 3 level olduk beyler yani. Driver 3. Profile background. Anlat. Ya anladık, hadi geç geç hadi. Hadi. Of, uykum geldi ya. Saat kaç lan? Saat daha 6, uykum geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Geç. Stage 1 complete. Stage 2'ya geçtik. Crystal Rush Challenge Series. Ya he he. Geç bunları arkadaşlar. Ha. Vay, mekan güzel. Mekan güzel. Bakalım oynayacağız artık. National Park. Ben buradan az mı çektim lan? Şu yandaki dereye az mı uçtum? Ben bu oyunda New York'a varamadım galiba ya. Yo vardım galiba. Yo varamadım. Vardım mı lan? Yo vardım. Her neyse işte. Beyler burası.
Competition's heating up. Be careful.
Ha, 8 kişiyi garanti geçmemiz lazımmış. Öyle mi geliyor? Yeter ki sen iste ya. O tatlı sesinle. O araba nedir Allah aşkına ya. Yürü git. Çekil. Almışsın Recep İvedik'in arabasını. Lan çekil. İtin soyu ya. Bak. Bak çekil. Çekilsene lan. Bak.
Lan yürü git. Broadway'le gelmişsin buraya. Buralar niye sulu, ben onu anlamadım. Ah siktir ya. İşte bu olmadı. Checkpoint reset. Evet. İşte burası da hiç olmadı. Bilmediğim yollara gitmeye çalıştım. Yanlış. Nereye girdim Allah'ım? Ölü ayı mıydı o? Ayı mı? At mıydı? Ölü at vardı. Şükür. Ne oluyor lan? Görüntüler babaları geldi. Tamam güzel. Görüntülere bir şey oluyor ama. Run'a devam beyler. Bunu da oynayayım. Geç. Yeter. Bana bugünlük.
You've got to pick up some time, Jack.
Got it.
Arabanın kapısı açıldı ya. Neler yapıyorum ya? Ne yapayım abi ya? Dimdik dolaştık da yola girdik ya. Ha siktir ya. Arabadaki asalete bak abi. Evet beyler, bugünlerden bu kadar artık. Zamanı gelmişti. Videolara geri dönüyorum. Gördüğünüz üzere Minecraft videosu, her şeyin videosu gelebilir. Her şey hazırlıklı olun. LeGaming'i takip edin, subscribe edin, arkadaşlarınıza önerin, likelayın, yorum yapın, her şeyi yapın arkadaşlar. Ama artık destek çıkın çünkü Gerçekten bu işi yapmak istiyoruz. Furkan tek başına artık yetişemeyecek gibi geliyor bana. Ben de artık videolara destek çıkacağım. Furkan'la nasıl desem, Furkan'la co-op da oynayabiliriz aslında. Minecraft multiplayer de oynayabiliriz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oyunda kalın. Oyununu oynayın hep. Sosyalleşin ama full oyun oynamayın. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Aslında bir tane şey bulsak ya. Aynen ama videolar bitmiyor ki. Söyleriz öyle biter. Ne bulsak? Neyse bunu ben düşünüyorum. Ben videoyu kapatmayı düşünüyorum. Pardon. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.